Ben Ayşe'den daha güzel değil miyim?
Ayşe. Ben Ayşe'ye gönül gözümle bakıyorum. Kim ondan daha güzel olabilir ki?
Peki onun kalbi de senin için böyle atıyor mu?
Ne oluyor burada?
Evet. Kestik.
Nasıldı? Bu sefer oldu değil mi?
Gayet.
Kaçıncı tekrar oldu olmuştur herhalde.
Efendim?
Diyorum ki oyuncu koçun, hocan, mentorun Tolga Tuna'ya sor, o daha iyi bilir.
Evet. Arkadaşlar tamamdır bu sahne.
İyi miydi hocam, oldu mu?
Oldu oldu. Dediğim gibi bir anı olarak kalacak bu sahne, merak etme. Ya bir şey soracağım sana. Sen fizyoterapistin değil mi? Ben şimdi uçurumdan aşağı düştüm. Şu
Asya.
Hı.
Bak bana haksızlık ediyorsun.
Kıyamam sana ya.
İnanmıyorum ya.
Ne?
Gerçek hayatımız şu an diziyi takip ediyor. Ben de oradaki Emre kadar masumum.
Sen Emre'nin tırnağı olamazsın be.
Ne varmış Emre'de ya? İşkolik, kasıntı herifin teki.
Keşke sen de öyle olsaydın Tolga. En azından nefes alan her dişiye mavi boncuk dağıtıp sırıtmazdın. Belki.
Tam eskiden öyle olabilirim. Ama artık değilim. Benim hayatım Asya'dan önce ve sonra diye ikiye ayrılıyor. Sen Tolga Tuna'nın miladısın.
Ya şu büyük büyük lafların yok mu senin? Daha seviyorum diyeli 2 gün oldu. Dün bir, bugün iki. Asya'dan önce, Asya'dan sonra diye ayrıldık mı yani?
Ama öyle Asya. Öyle hissediyorum. Seni de inandırmak için elimden geleni yapıyorum gördüğün gibi. Bir adım be kadın. Bir adım atacaksın.
Fırsat mı veriyorsun? Hı? Her seferinde daha büyük bir bombayla geliyorsun Tolga.
Ne bombası ya? Ben bir bomba göremiyorum şu an.
Ben görüyorum bomba.
Her şey için teşekkürler.
Geldi.
Ben gidiyorum. Telefonumu aldınız zaten. Sizde var. İstediğiniz zaman ararsınız. Görüşürüz.
Sağ ol.
Aldınız. Dedi değil mi? Ben doğru duydum.
Yok ya. Yok öyle değil.
Ben yanlış duydum o zaman.
Yok canım. Yok doğru duydum. Yanlış duymadım. Onu diyorum.
Ne yapıyorsun ya? Yalan için zaman mı kazanıyorsun?
Yok. Ya ne yalanı Asya. Allah Allah. Doğruyu söyleyeceğim. Sana şimdi doğruyu nasıl söylesem inanırsın diye düşünüyorum.
Gerçekten iyice aştın sen kendini. Var ya, tebrik ediyorum seni. Bravo.
Yahu numaramı aldınız dedi.
Hı.
Verdi. Ben de aldım tabii ki verince. Bir arkadaşım için. Fizyoterapist hoca söyledi ya şimdi geçerken. Bir arkadaşım için aldım. Lazım olduğu için.
Klasik Tolga Tuna yalanı sıkışınca topu Hakan'a atmak.
Allah. Ne Hakan Hakan.
Tamam Tolga yeter ya.
Asya'cığım.
Bay bay Tolga.
Değil Asya.
Kankaların gülü. Nasılsın? İyisin değil mi? Sorun yok. Sorun yoksa let's go. Hadi partimize akalım.
Parti yakalım mı?
Aynen abi. Süper bir parti organize ettim.
Çok iyi yaptın onu ha.
Acayip.
Sen yaptın onu ha. Sen yaptın onu. Oğlum sen yaptın lan. Dur lan seni. Oğlum başımı açmadın bir şey kalmadı lan.
Oğlum dursana oğlum Tolga, ne yapıyorsun sen ya?
Bir şey yok abi ya şey.
Ya bu kavga dövüş nedir böyle ya?
Ya yok abicim yok. Ben kardeşim o benim ya. Ne kavgası?
Oğlum adama boğuyordun oğlum sen ya.
Kavga mavga yok.
Ne kardeşi?
Yok. Yok abicim ne boğması ya? Oğlum söylesene şaka yaptığımızı. Söylesene Bahri abine.
Oğlum iyi misin lan? Ha?
İyiyim, iyiyim.
Ya abi bu böyle ben arada boğarım kardeşimi. Kendine gelsin. Saçmalamasın diye.
Neyse bir daha kavga dövüş istemiyorum, haberiniz olsun, tamam mı?
Saçmalamasın diye.
Bir daha olmasın.
Tamam. Kavga değil abi. Kardeşim o benim bilmiyor musun? Bahri abi lütfen. Kalabalık olduk burada. Konuyu şey yapmayalım. Bak Hakan senin yüzünden bak ciddiye aldılar görüyor musun?
Öyle mi? <laughs> Yok yok bir şey yok.